Şimdi galiba düzelmiş.
Düzeldi mi?
Evet.
Ah, çok şükür. Süper. Ses iyi. Tamam, ses iyiyse süper o zaman. Tekrar başlayalım. Dediğim, eğer duyuldu bilmiyorum ama ben geldiğin için çok teşekkür ederim sana.
Gene gidiyor ses.
Niye ya? Ben anlamadım.
Wireless'e mi bağlısın?
Evet, değil mi?
Kapat bakayım.
Bir dakika.
Benim arada.
Bir saniye.
Senin bu arada görüntün net. Ya. İyi.
İyi mi?
İyi.
Kendi internetime geçtim ama düzeldi mi?
Bu sefer görüntü bozuldu.
Şaka yapıyorsun.
Ama olsun, iyi. Yani yine iyi görünüyor.
İyi mi?
İyi.
Oturur bence görüntü ya. İnternet çekiyor çünkü şu an.
Evet. Tamam.
Tamam, ses iyiyse sıkıntı yok. Görüntü sen yeter zaten.
Saçmalama, estağfurullah. İyi gayet görüntün.
Evet.
Bu arada çok şıksın.
Senin güzelliğin o ya. Sen sağ ol. Ben de senin için böyle süsler.
Evet. İltifat.
Karantina nasıl geçiyor?
Ya
Anlatsana bize. Ne yapıyorsun?
ne yapıyorum? Hiç böyle yalandan çok bir şey yapıyormuşum gibi ne kendimi ne sizi kandıracağım. Hiçbir şey yapmıyorum ya. Bana göre hiçbir şey. Çok daha fazla şey yapmam gerekiyor ama işim durduğu için müzik anlamında tam klip hazırlığına giriyordum ikinci şarkı için. Dolayısıyla ablam hoş gelmiş. Dolayısıyla şey yani bir motivasyon düşüklüğü var bende şu an. Böyle müzik anlamında kendimi geliştirmem lazım kısaca. Onu yapmıyorum. İstediğim yoğunlukta yapmıyorum. O enerjiyi bulamıyorum. Etrafımda başka da müzikle ilgilenen kimse yok şu anda. Bu da etkiliyor. Ama bakalım. Bir sağa yatıyorum, bir sola yatıyorum.
<laughs> Bunu biliyordum. Yayında dinlemiştim. Biri sormuştu sana kendi canlı yayında. Bir saat yatıyorum, bir sola atıyorum, kalkıyorum, tekrar yatıyorum diye.
Değişen hiçbir şey yok.
Hepimiz öyle ya. Gerçekten hepimiz öyle. Ben de aynı şekilde. Yapacak hiçbir şey yok. Ama sen de bence biraz daha böyle belki oturtturursun kafanda müzikle alakalı. Çok boş zamanın var bence şu an. Hani kendini daha çok düşünebilirsin, işte fikir üretebilirsin, olanın üstüne katabilirsin.
Evet. Yani sadece müzik konusunda bu biraz beyinsel bir şey yaşıyorum o engeli. Onun dışında kendimi çok geliştirmeyi seven biriyim zaten. Onun dışında bir sıkıntı yok. Hep geliştiriyorum. O kadar boş durmuyorum. Sadece müzik anlamında kendimle memnun değilim, barışık değilim. Düzelteceğim inşallah ya.
Bilmiyorum.
Ya ben şöyle söyleyeyim, bir dinleyici olarak bunu tamamen hani sunuculuk kimliğimi şu an burada bırakıyorum. Sesin gerçekten çok güzel. Hani net ya, iltifat olsun diye gerçekten çok samimi duygularımla söylüyorum. Böyle değişik ya değişik bir sesin var.
Utandım.
Yani böyle hani o sıradan ya da böyle basit hani popçular falan farklısın yani, çok farklısın. Mesela Havaya'nın klibi çok güzeldi. Sözleri de güzel ama bence tamamen bu kişisel bir yorum. Sözleri böyle daha mı iyi olabilirdi? Ya da ne bileyim böyle tarzı biraz daha mı değişik olabilirdi? Bence Berrin Keklikler'in böyle tam olarak bir tarzı oturtması lazım. Bence şöyle, daha doğrusu şöyle toplayayım. Evet çok eğlenceli. Her ortamda dinliyoruz. Çok güzel. Ama bence Berrin Keklikler bu değil. Bence. Daha böyle hafif R&B, karışık.
Evet, hem övdün hem gömdün ha.
Hı?
Hem övdün hem gömdün.
Ya
Katılıyorum. Yok hayır estağfurullah, şaka yapıyorum. Ben bu arada şaka yapmayı severim. Severim, hiç şey yapma. Daha rahat olması açısından hem. Kesinlikle doğrusun. İnsan bunu görmek zaten zor değil. Herkes bunun farkında. İlk başta ben de farkındayım. Sözler daha iyi olabilir miydi? Tabii ki daha iyi olabilirdi. Her şey her zaman daha iyi olabilir. Ben aslında havaya da biraz insanlar beni görüp beni tanıması için sözleri ya da yani ona çok aşırı bir önem vermedim. Daha müziği hareketli olsun, dans edeyim.
Hı hı.
Dolayısıyla <laughs> ablam altta yine bana saldıranlara <laughs> saldırıyor da.
Berna Keklikler iş başında arkadaşlar. <laughs> Çok iyi.
Dolayısıyla çok kafa karıştırıcı olmaması için yani şöyle bir şey oluştu. İşte güzelliğimle mi ön plana geleyim ki bana göre değil. İşte yeteneğimle dans anlamında mı ön plana geleyim? Sadece ses anlamında. Hepsini aslında harmanlamaya çalıştım. Ama sözleri özellikle öyle çok şey seçmedim. Bu arada ben çok kendim yazmadığım için çok uzun süre bir şarkıyı aradım. Ve Türkiye'deki sistem biraz ters. Bir söz yazılıyor, üzerine müzik yapılıyor. Normalde beat yapılır, üzerine yazılır. Yani dünya çapında herkes bu şekilde çalışıyor. Dolayısıyla sözden çok önce bir hoşuma giden bir melodi ve beat bulmam gerekiyordu. Çünkü gidiyorsun, bir şey yaptırmak istiyorsun, aklındaki, hayalindekini yaptıramıyorsun kendin.
Çok doğru.
Ya bu çok zor bir şey. Yani bir vizyonunuz var ama birilerine muhtaçsınız ve onlara ihtiyacınız var. Dolayısıyla yani zorlandım ya. Tam istediğimi dökemedim. O yüzden sözü dedim ki tamam, hani basit, bazen kolay ezberlenilir ve basit sözler de sadece eğlence, çok anlam yüklemeden eğlenceli bir parça olsun. Klipte biraz kendimi göstereyim. Daha sonrasında daha derin, daha farklı işler yaparım diye düşündüm. Bu arada ben aranjeden de %100 emin ya da memnun değilim açıkçası. Ama bu da yine başkalarına bağlı olmakla beraber bazı durumlarda boyun eğmek zorunda kalmak gibi bir şey.
Hı.
Yani ekip işi zaten.
Klipte çok özgürdüm ve klipten memnunum mesela.
Evet yani klip %100 sen. Yani %100 sen.
Çünkü kendim, çünkü bak klipte nasıl biliyor musun?
Çok muhteşem.
Zaten klip işinde bir şeyleri yaptırmak ve istemek daha kolay. Gidiyorsun adama şunu şunu çiz diyorsun. Zaten kıyafetler bana ait, styling bana ait, makyaj istediğim şey belli. Onu hayata geçirmek çok daha kolay. Ama bir aranjöre gidip şunu şöyle yap, böyle yap ya biraz hani aranjöre göre değişiyor. Kimseyi kötülemek veya fazla iyimsemememden sıkıntı yaşadım yani.
Yok yani.
Adam bu diyor. Seninle oturup saatlerce üzerinde çalışmıyor mesela çoğu kişi. Bu tecrübeyi çok edindim ve bu beni çok yordu. Ama klipte montajına kadar girdim. Saatlerce her şeyi kendim yapabildim. Bu fırsat bana bir sunuldu, tanındı. Ama çok şükür şu anda benimle saatlerce aranje anlamında da oturacak. Söz anlamında da artık kendim bir şeyler ekliyorum ve kendime ait sözlerim. Hani bu bir süreç. Şimdi daha rahatım.
Aynen. Yani zaten evet öyle. Bence zaten hani çok mesela PR'ını yapamadım dedin bir ara. Ben senin röportajlarına baktığımda PR'ı çok olmadı işte uğraşamadım ya da yapamadım gibi bir şey söyledin.
Şöyle,
Neden mesela daha fazla PR yapmadın?
şimdi şöyle, ben zaten tarz olarak çok kendim mesela çok destekçi bir yapım var. Ya giderim seni alakasız bir yerde haberin olmadan savunurum.
Hı hı.
Kendi doğrultumda hep o empatiyi kurup herkesin reklamını yaparım, savunurum. Ama kendime gelince tık yok.
Bir kal bir kal diyor.
Bir kere ben kendimi çok iyi pazarlamayı o konuda bilmiyorum. Yani çok böyle işte Türkiye Güzeli zamanında Türkiye Güzeli seçildiğimi de yıllarca yani kimse bilmez. Ya bu bir tarz meselesi. Bu çok beni rahatsız eden bir şey değil kendimde. Ben biraz daha ağır, cool seviyorum bu konuda. Onun dışındaki PR'da zaten ben şöyle bir risk aldım. Bu yola tek başıma girdim. Kendi patronum kendim olacağım. Sıfır YouTuber olmadan, YouTube'la hiçbir alakam olmadan bir kanal kuracağım. Bu riski alacağım. Belli bütçeleri ayırıp belli şeylerimi, hesaplarımı, planlarımı yaparak o sıfır kanala onu atarken ben nasıl bir risk aldığımı ve ne yaptığımın çok farkındayım. Ve bunu bilerek yaptım zaten. Onun dışında PR'da şöyle bir sıkıntı yaşadım. Birkaç abim vardı, onlarla beraber çalışırken biz bir lansman düzenledik. Ve zamanda Yusuf'la olan bir muhabir olayı vardı. Tokat olayı. Ve bu olayda benim hiçbir alakam olmadığına rağmen ben orada arkadaş da olsa, sevgili kim olursa olsun o kişiyi orada yalnız bırakmam söz konusu değil. Kariyerim ne durumda olursa olsun. O an kendimi yok sayıp o insan için orada oldum ve beni de görüntüye çektiler kaçmaya çalıştığıma rağmen. Ve şöyle iftiralarla karşı karşıya kaldım. Acaba Berrin mi çağırdı işte şöyle. Ya biraz bana kaldı. Hem bu taraftan bir sıkıntı yaşadım, uzaklaştım ve çok konsantre olamadım. Hem medya tarafından orada olan birkaç muhabir vardı ve içlerinden bir tanesi bir şekilde bana da gıcık olmuş ki hiçbir muhatabım olmadı orada. Lansmanıma çağrıldılar, benim haberimi
Evet.